Merhaba arkadaşlar, ben Soffio. Bugün sizlerle kolay mod parkurunu oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyundu, ismini bile unuttum. Nasıl bir oyunmuş acaba ya? Burada çiviler var. Zıplayarak mı gidiyorum? Buraya kadar çıktık. Artı bir zıplama geldi. Aa, burada gitgide zorlaşıyor. 7. çiviye çıktık. Böyle zıplamaya devam ediyorum. Bir de ne var? Yer çekimi bobiniymiş bu. Bunu kullanabiliyor muyum? Hayır. Şunu kullanamıyorum. Halı satın alamıyoruz. Evet, burayı geçmeyi başardık. 11'i de geçtik. Bakalım 12'yi başarabileceğiz mi? Hayır. Zıplıyorum ama boyum yetmiyor. Bunu kullanamıyorum, jet paketini. 5'e basalım. Uçan bulutmuş. Bunu da alamıyorum. 12'yi geçemedim. Burada kaldım. Zıplama artı 1 geldi ama zıplama bayağı yükseltmem lazım. Burada bir dakika. Kazançlara tıkladığımızda bir şey var mı? Yok. Roblox'a satılıyor. Bunlar zıplamalar. Şöyle zıplayalım bakalım ne olacak. Evet, her zıplamaya şu an şey veriyor bakın. Gördünüz mü? Artıyor şu an. Peki buradan bir şey alabiliyor muyum? OP kılıç alamam büyük ihtimal. Roblox'tadır. Evet, onu da geçtik. Şöyle geliyorum kenarıya doğru. Bunlar Roblox'a satılıyor. Şuradan talep edebiliyormuşum. Bir talep edelim bakalım. Günlük ödülü niye alamıyorum? Zıplama gücüm biraz daha arttı gibi sanki. 5 dakika sonra bu açılacak. Burada hayvanlar var. Bir zafere veriyor, 5 zafere veriyor. Bir zafere ne veriyor? Al desem. Verecek mi? Çim yumurtası vermiyor. Maalesef daha zaferimiz olmadığı için %36'da kalmıştık. Bunları kullanamıyorum. Neyse, şöyle devam edelim. Bakalım bu sefer kaça kadar çıkabileceğim. 17 saniye sonra bir zıplama gücüm daha olacak. En son 12'de kalmıştım. Evet, ilerlemeye devam ediyorum zıplayarak. 9. çivi, 10. çivi, 11 olduk. 12'yi gördük. Ama burayı geçemiyorum derken bir zıplama gücü daha geldi. Bakalım bir zıplama daha gelirse 13'ü de geçeriz. Geldi. Orayı da geçtik. Burayı da geçtik. 20 saniye sonra burayı da geçeceğiz. Evet, bir yere daha geçtik. %40'ını tamamladık. Diğer zıplama gücünün gelmesini bekliyorum.
Aa, hadi. 5 saniye sonra büyük ihtimal ya geçeceğiz ya da arada kalacağım yine. Evet, yavaş yavaş kafam yükseldi. Evet, burayı da geçtik. Çok iyi. Şu an 17. çivideyim. Ah, üstüne basarak çıktım onun da. 18 oldu. Umarım buraya biri gelir. Onun üstüne basarak çıkabilirim. Evet, yardımcı oluyor bana sağ olsun. Ah, başarabilecek miyim? Başardım onun sayesinde. Gel buraya. Gel hadi gel. Burayı da sen geç. Dostum. Gel buraya. Allah, arkadaşım üstüne basarak burayı da geçtik. Gel buraya. Hı, gel. Evet, burayı da geçtik. Gelin böyle. Hadi zıpla. Evet, onun çıkmasına yardımcı oldum. Ben de çıktım. Gel. Buraya da geçtik. 22'ye geldik. Şu an ekip çalışması yapıyoruz. Easy Stop Jumps Obby'ymiş. Start diye. Bakalım başarabilecek miyiz? Evet, burayı da geçebildik. 23'teyiz. %53'ünü tamamladık. Evet, arkadaşının çıkmasına yardımcı oldum. 7 saniye sonra artık ben de çıkabilirim herhalde. Kafasına bastım ama basıyorum. Evet, çıkmayı başardım. Artı bir zıplama geldi. Bir daha zıpladım. 25'e geçtim. <laughs> Arkadaşların önünde tamamlayacağım gibi. Şu an onları bekliyorum. Bakın şöyle aşağıdalar. Bizim ekip çıkarsa iyi olur. Bu ara zıplamaya devam edelim. Bakalım başarabilecek miyim? Evet, onun çıkmasına yardımcı oldum. O çıktı. Ben de şu an yazının biraz üstüne çıkabiliyorum. Evet, ben de çıktım. 26'yı bulduk. Evet, onun çıkmasına yine yardımcı oldum. Çifte zıplama var burada. Kullanamıyorum ama galiba. Maalesef. Hepsi Roblox'ta. Şu an bir zıplama gücü daha geldi. Hadi gelin böyle. Gelin de çıkın.
Aa, çıkın işte. Vallahi birine yardımcı oldum ama diğeri çıkmadı. Niye çıkmıyorsun ki arkadaş? Hop. Zıpladım bir daha. Ah. Yardım ediyorlar ama çıkamıyoruz. <laughs> Yani hepimiz çıkamadık bir aynı anda. Bir kişiyi daha çıkardım. Kendim de çıktım. Evet, burayı da geçtik ekip olarak. 28. çivideyiz. %60'ını tamamladık. Bakalım buraya geçebilecek miyiz? Bir zıplama gücü daha geldi. Evet, zıplamaya devam ediyorum. Şansımı deniyorum. Hadi başarabiliriz. Hayır, aşağı düşmeyelim. %63'ünü tamamladık. Biri aşağı gelirse evet başardım. %63'teyiz şu an. Ekipten diğerleri gelirse yardımcı olacağım onlara da. Bir zıplama gücü daha geldi. Gel böyle. Evet, onun çıkmasına yardımcı oldum. O çıktı. Niye iniyorsun? Burada kasmaya devam edelim. Acaba tıklamayla daha hızlı doluyor mu diye baktım ama maalesef olmuyormuş. Burada izler var. %1 zıplama geldi yine. Buradan lobiye ışınlanabiliyorsun. Sahneye ışınlanabiliyoruz. Hayır, ışınlanmak istemiyorum. Bunu kapatalım. Şöyle bir zıplamaya devam etsek. Kafasına bastım ama çıkamıyorum maalesef. Ay, o çıktı. Bana bir zıplama gücü daha geldi. Bakalım, zıplamaya devam ediyorum ama sağa sola hiç hareket etmeden zıplayacağım bakalım. Zıplıyorum ama kızın kafasına basıyorum ama <laughs> Şeyh babaya bastım bir daha. Evet, ben de çıktım. 3 kişi çıkabildik. Birilerini de çıkardım yukarıya doğru. Ben de çıktım. Evet, bayağı iyi gittik. Bir daha çıktım. 32. çivideyiz. Arkadaşları çıkardım tekrardan. Beni çıkardılar. 34'e geldik. Direkt çıkanlar var. %73'ünü tamamladık bile. Çok iyi gidiyoruz. Bakalım aşağıda birileri var mı bizden? Şu an yok. Biri en aşağıda kaldı. Neredesin dostum?
Ah, çıkmam lazım. Tabii zıplama gücü alana kadar. Buraya bakın ne kadar yüksekteyiz. Haritanın dışına doğru yükseldik. Hadi gelin buraya. Şu an zıplıyorum. Bakalım. Bir zıplama gücü daha geldi. Şu an 34 çiviler yazısının biraz üstüne çıkabiliyorum. Bayağı bir zıplama gücü almam lazım. Zıplıyorum ama yeterli olmuyor. Şöyle etrafa bakalım. Hayır. Düşecek gibi oldum bir an, çok korktum. Bakalım şimdi nereye kadar zıplayacağız. Bir zıplama gücü daha geldi. Evet, biraz daha üstüne çıktık. İmkansız ya. Onun iki kere zıplaması bile kurtarmıyor bizi derken kurtardı. Şöyle bakalım. Arkadaşım aşağıda kaldı. Onu bekliyorum şu an. 35. çiviye çıkabilecek miyiz? %75'ini tamamladık. Bayağı zevkli bir oyun yapmışlar ama geldiler. Bekliyorum şimdi zıplasınlar. Evet, zıpla biraz daha, zıpla biraz daha çıkacaktım. Ah, belki ben seni çıkarırım. Hadi zıpla. Deniyorum ama başaramadık. <laughs> Hah, ikimiz de çıktık. Bravo. Gel. Gel buraya. Evet. Sırayla bir buğulem benim üstüme çıkıyor. Ben bir buğulemin üzerine çıkıyorum. Çıkmayı başardık. Şuraya yazayım. Hadi. Bekliyorum sizi yazdım. <clears throat> Buğulem burada. Zıplıyorum. Yine çıktık. Bayağı bir ilerledik. 38. çiviye kadar çıktık. Brookhaven girelim dedi biri de. Evet, sekiyorum ama. Evet, buraya da yeşil 39'a geldim.
Buraya da geçebileceğiz mi acaba? %81'ini tamamladık. Ne kadar yüksekteyim bir şöyle bir bakalım. Allah'ım şu yüksekliğe bakın. Ya şuradan düşsem paramparça olacağım. Ve biraz da kenara geliyorum sizin için. Şuraya bakın. Vay, şu tepeye çıkacağız, az kaldı. %1 evet, bir zıplama daha geldi artı. Baksana arkadaşlar, mega zıplama var, direkt uçtu ya. Evet, ben de çıktım. Bir daha çıkabilecek miyim? Hiç zannetmiyorum. 40 bayağı yüksek. Buraya bak. Aa, 40'ı da geçtik. 41'i de geçtik. Bir zıplama daha geldi. Bayağı bir hızlandık. Zıplamaya devam ediyorum. Çekirge misali. Bakalım başarabilecek miyiz? Evet, az kaldı. Evet, burayı da geçtik. %88'i tamamladım. Sağ olsun arkadaşlarım çok yardımcı oldu. Yoksa imkansızdı buraya kadar gelmem. Bakın şuraya nasıl zıplıyor. Bakalım azimle denersek başaracağız. Aa, ucunda kaldım ve çıktım. Burada yazıyorlar Brookhaven girelim mi falan demişler. Şu an deniyorum ama. Ah, hadi. Evet, burayı da başardık. %90'ını tamamladık. Son %10'luk bir kısım kaldı. Hadi Asel, yardımcı ol. Yardım et abi. Evet ve burayı da geçtik. İte ite beni çıkardılar valla. Şu an %90'lardayım. Bir zıplama gücü daha geldi. %45'i görüyorum artık. Eğer zıplarsa doğru zamanda ben de üstüne basabilirsem. Aa, ucunda kaldım bir daha. Bravo, burayı da geçtim. %95 tamamlandı. Ne kadar kaldı ya? Şöyle bir kenardan yine bakalım düşmeden. Çok az bir şey kaldı, hadi. Evet, Buğlem geldi. <laughs> Aa, burayı da geçtik. Burayı da geçtik. %95 az kaldı. Ve başardık. Artı 1 kazan diyor ve artı 3 zıplama gücü veriyor ve yeni yollar ve pets açıyormuş. Yeniden doğum diyor ama. Burada eşyalar var.
Yani bunu kullanabiliyor muyum? Elimde ama kullanamadım galiba. Ve burada zıplamaya devam edebiliyorsun. Burada da bu var. Neyse, artı bir morflar varmış burada. Vay, dönüşebiliyorum. Bakın şöyle <laughs> siyah şeye dönüştüm. Among Us'lar değil mi bunlar? Ben daha çok şuna dönüşmeyi isterdim ya. Şurada tatlı pembe bir tavşan var. Şurada da beyaz bir şey var. Şuna dönüşsek. Dönüşemiyor muyum bir daha? Temizledim. Bir daha değişebiliyorum buradan ama değişirsem büyük ihtimal bu beyaza geçeceğim bu sefer. Daha şöyle olalım ya da. Çok tatlı olduk arkadaşlar. Bakın şeklimiz de değişti şurada. Burada neymiş? Hız değiştirici var. Speed 1. Speed 5. Burada hızlı düşürüyor. Şuraya bakın. Acayip hızlandım. Şuradan artı birimizi alalım biz. Eti de açmış oluruz. Aynen. Tekrardan sıfırdan başlıyorsunuz. Evet, oyun böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bence çok tatlı bir oyun olmuş. Yani zevkli bir oyun. Artık petler falan açık şu an, istersen pet alabilirim ama almayacağım. Diğer oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.